Merhaba değerli Survivor severler. 23 Şubat'ta Survivor All Star'ın ilk iletişim oyunu oynandı. Ünlüler ve Gönüllüler takımı yarışmacıları için oldukça önemli olan iletişim yarışmasında kıyasıya mücadeleler yaşandı. İletişim oyunu parkuru çamur havuzlarından oluşan son derece zorlu bir parkur. Çamur engellerini geçen yarışmacılar parkur sonundaki atış noktasındaki totemleri çubuklarla rakibinden önce düşürüp sayıyı almaya çalıştılar. 23 Şubat Survivor İletişim Oyunu Kadınlar Müsabakası'nı Ünlüler takımı kadınları 8-6 skorla kazandı. İletişim Oyunu Erkekler Müsabakası'nda kıran kırana mücadeleler yaşandı. 23 Şubat İletişim Oyunu Erkekler Müsabakası'nı 8-3 skorla Gönüllüler takımı erkekleri kazandı. Oyun en iyiler mücadelesine kaldı. 23 Şubat Survivor All Star İletişim Oyunu en iyiler mücadelesini Gönüllüler takımı kazandı. İletişim oyununu Gönüllüler takımı böylece kazanmış oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.